Kaya tuzu horlamadan terlemeye, Alzheimer'dan kansere birçok rahatsızlığa şifa oluyor. Bazen tüketilmesine gerek bile kalmıyor. Sadece aynı havayı solumak yeterli oluyor. İşte örneği.
Yüksek yerlerde nasıl oksijen bol olur? Bu da senin oksijenini bollaştırıyor.
Çankırı'daki tuz mağarasından çıkarılan kaya tuzu içinde onlarca mineral barındırıyor ve o tuzdan yapılan gece lambaları özellikle göğüs hastalıklarına çare oluyor.
Tuz lambaları astım, bronşit, nefes darlığı, horlamaya iyi gelir. Ameliyatlık bir durum yoksa burunda çok kuvvetli bir kemik veya et horlamayı kesiyor.
Kaya tuzu lambası alerjiyle de savaşıyor.
Gece lambası gibi sabaha kadar yanacak. O çok kuvvetli nem çekicidir. Nemi çekiyor. O nemi de gece oksijene çeviriyor. Polen alerjisini de bitiriyor.
300 milyon yıllık mağaradan çıkarılan kaya tuzunun günlük olarak tüketilmesi de öneriliyor.
Ödem oluşturuyor, hücreler buruşturuyor, Alzheimer hastalığı ve kansere sebep oluyor. Doğal tuzumuz kesinlikle bu şekilde değil.
Kaya tuzundan elde edilen sabun cilt rahatsızlıklarına ve terlemeye iyi geliyor. Tuz yastığı ise fizik tedaviye alternatif.
Tuz yastığımızda boyun ve bel fıtığı ağrıları olanlar teflon tavada ısırarak ağrının üzerine koymak şartıyla ağrıyı geçirir.
Hristiyan